Var sizin ayağınızı öpem. Sizin hastalığınız kötüleştikçe ananız size daha çok düşkün oluyor. Mesela sen ellerini tutmasa, gözlerin görmese, felç olsan, böyle pis yaralar çıksa anan sana daha düşkün oluyor. Zora düşsen baban sana daha düşkün oluyor. Halbuki diğer insanlar onlara menfaat verseniz size daha düşkün olurlar. İşte cemaatler, siz onun cemaatine gitseniz o cemaatçiler sizi severler. Diyor bizim cemaate geliyor. Niye olan cemaatini çoğaltıyorsunuz? Onlar hoşuna gidiyor kavatlar. <laughs> Yani ben cemaatleri kötülemek için demiyorum ama temel bir mantık da bu. Siyasiler, siyasi partilere gitseniz onlara oy verseniz, onlara çalışsanız diyor dava adamımız. Dava dedi de 2 sene önce kurulmuş bir partidir ha. Nasıl bir davaysa. Böyle boş bedava işler yaparlar. Ticaret, beraber ortak. Bak bu söylediklerimin hepsini yaşamışım. Birini farazi bir şey arz etmiyorum. Böyle ölürüz. Eskiden kan kardeşlik vardı. Şimdi sizde yok. Siz böyle püsküt ve süt çocuğu. Var.
Var.
Gerçekten. Sen kan kardeşin. Kimdir?
Kuzen.
Bir ara onu getir. Kuzen bak daha demin dedik çık kuzen muzen. Sen neyin oğludur kuzen?
Halamın oğlu.
Halasının oğlu kuzen oldu ya. Belki amcanın oğlu da olabilirdi. Teyzenin oğlu da olabilirdi. Bak geniş. Halanın oğlu. Trabzon halza. <laughs> Ben sizin ayağınızı öpeyim ya. Bu ana baba insanın ciğerini yakıyor. Beraber öyle bir delikanlı kan kardeşlik adı altında kardeş olan derdi. Ne para para elin kiridir derdi. Herkes para için bir araya geliyor. Biz delikanlıyız, parayı takmayız. Ne parası? Ya bunlar bir sarsıntıya düştü. Allah biraz önce namazımda da istisnasız bütün namazlarımda ona dua ediyorum o kardeşime. O kardeşim düştü. O delikanlı hikayesi geçen adam ya bir gün bir yerde karşıladık. Dedi şerefsiz gördüm bizi çarptı. Ulan hani siz kardeştiniz? Para gitti çünkü da. Tabii. Dedi benim 2 tane evim gitmiş ama 10 tane evin duruyor. Hani kardeştiniz? Atıyorlar. Atıyoruz. Satıyoruz ama bana bir tane tek ana gösterin. Tek bir tane. Tek bir tane aklı melekesinde problem olan varlıktan bahsediyorum. Bir ana. Tek bir, gidin bir yıl da araştırın, bir yıl sonra gelin. Deyin ki hacı valla biz araştırdık. Sen yalan atıyorsun. Bir tane ana vardı. Çocukları orada düştü. Ana hiç umursamadı. Dedi gebersinler gitsinler. Aman ben keyfime bakarım. Bir tane ana gösterin ya. Tek bir tane ana gösterin. Tek bir tane baba gösterin. Tek bir, ama bak diyorum ya, aklı melekelerinde problem olmayacak. Normal stabil bir insan. Bir tane baba gösterin. Oğlu